Hadi.
İstemiyorum, hayır.
Hadi.
Hayır. Üstüme gelir, istemiyorum.
Örtü teli gel göster.
Hayır anne ya.
Murat gelsene.
Ben gelmem.
Murat şu sesi bulan.
Gelmem. Anne üstüme gelir.
Murat ya kurbağa varsa?
Anne evet olabilir.
Arkadaşlar bu sesi duyuyorsunuz değil mi?
Anne aa, gitme.
Ya bırak.
Üstüme gelir, üstüme gitme.
Bıraksana.
Anne ya.
Şimdi sese doğru gidiyoruz.
Niye? Manyak mısınız? Niye bulduğumuz sese gidiyor?
Arkadaşlar bir saattir kafam beynim patladı. Bu sesin sebebini bulacağım.
Anne üstüme gelir bak, vallahi üstüme gelirse bağırır, bütün mahalleyi ayağa kaldırırım.
Sussana, sussana, sese konsantre olayım.
Duydun mu beni? İstemiyorum. Lütfen içeri gidelim.
Kız sus.
İçeri gidelim, istemiyorum. Ben gelmiyorum ya. Sen git boş ver.
Aha buldum, aha buldum, aha buldum. Söyle ateş böceği, söyle ateş böceği.
Tövbe de gelmem. Anne üstüme gelir.
Ana kanatlarını kaldırıyor Süheyla, ne güzel.
Kanatlarını kaldırıp üstüme gelecek.
Gel gel öte.
Hayır hayır yaklaşma ben bunu.
Şş, öterken ne yapıyor, gel gel. Bak şimdi.
Kocaman.
Bak bak.
Bu ne?
Kız dursana, korkutacaksın hayvanı.
Anne ben korkuyorum.
Arkadaşlar öterken kanatlarını kaldırıyor. Sustu.
Korktu, çekil git.
Tamam şimdi kaç çekilek. Ötsün yeniden.
İstemiyorum.
Çekirge çekirge.
<laughs> Çekil, gözümü tutma.
Tamam.
Çekirge bak bu kadar.
Bak. Işığı tutunca susuyor.
Senin yüzünden. Ha, sok dibine de uçsun kafamıza. Neden bu kadar büyük? Merhaba.
Bence bundan çıkan ses daha büyük.
Ama korkuyorum, çekil üstüme gelir.
Kız çekirge çekirge.
Ne? Ya sokar ölürsek, zehirlenirsek?
Hayır hayır, zararsız.
Emin misin?
Eminim.
Güvenmiyorum sana. Örümceklere de öyle diyor.
Dinle. Biraz sonra yine başlayacak. Sessiz ol.
İstemiyorum. Lütfen evimizi terk eder misin? Anne ezilir.
Ezilmez be.
Ezilir be.
Oturmuyor üstüne. Yanına bir tane örümcek şey gidiyor, karınca. Bir çöp versene. Yerinden kıpırdatak.
Üstüme gelir. Hayır.
Ya senin üstüne niye gelsin durup dururken?
Sen çöpü dürtersen hayvana bana gelir. Yapma, ezecek.
Ya ters tarafa açıyorum.
Bak günahını alacağız, çarpılacağız. Çekil anne ya.
Kızım tekeri nerede ta?
Anne çöp yok ya.
Aha bir ters döndü.
Öldü değil mi?
Hayır ya, ölmez. Bak teker nerede ta? Ters tarafa açtım beni. Gördün mü orada?
Neden bu kadar kötü duruyor?
Neresi kötü?
Dört tane kolu var.
Gayet sevimli.
Odamdaki örümceklere laf edip şimdi ay düşeceğim üstüne, çekil. Of. Anne sevmiyorum böcekleri. Çöp bulma, üstüme gelir. <laughs> Atalır üstüme. Bak şu hayvanı sinirlendiriyor, sonra gelecek üstüme atlayacak.
Şu ne?
Çiçeğinin şeysi. Üf.
Evet, bak ötüyor. Şimdi sus, sessiz ol.
Vallahi ağlayacağım. Hayvanın yardım çığlıkları onlar. Bizde kaçıyor.
Ötsene lan.
Anne.
Ne?
Hayvan arkadaşlarını çağırıyor. Şimdi ordu saldıracak. Gidelim.
Işığı tutunca susuyor. Bak arkadaki kanatları çok güzel.
Anne.
Ne? Ne?
Gidelim.
Ya.
Sonra bak kurbağa çık, kurbağa çıkar.
Çıkmaz.
Emin misin? Hayvan seni sevmiyor. Anladın mı?
Bu şeye ne olmuş?
O ne?
Baban teli.
Ne teli be?
Şey, sulama sistemini düzeltmiş.
Vallahi her an arkamdan çıkacak bir şey gibi hissediyorum la.
Bahçede ne çıkabilir ki?
Böcek. Ve fare ve kirpimiz var.
Hı? Bak da ezilmesin, şurayı örteyim. Bak sen çekirgeye.
Ya sabır ya, görmüyorum görmüyorum. Cidden görmüyorum.
Dur yanına gideyim.
Orada. Birik birik kurbağayla aynı ses çıkarıyorlar. Anne ezeceğim.
Ezmeyeceğim ya, ezmeyeceğim. Niye ezeyim?
Anne ezeceğim. Anne ezeceğim.
Dokunmuyor, dokunmuyor. Örtüldü mü kapı?
Evet örtüldü, elleme. Tam tekerin altında, yapma.
Dur. Oradan çekir şey girer.
Hayır hayır dokunma bak cidden anne. <laughs>
Bak hiçbir şey olmadı, gördün mü? Orada.
Gece gece. Al yok oldu orada. Şu an hayvanın yardım çığlıklarıyla dalga geçiyorsun.
Kanatlarına bak. Bir saattir ötüyor, bir saattir yardım çığlığı mı?
Evet.
Çenesi çok bence senin gibi. Şşt, sus etçik.
Anne tövbe tövbe ne yapıyorum ya?
Sence dokunabilir miyim oraya?
Anne rahat bırak hayvanı da gidelim artık ya.
<laughs>
Yeter. Bak o da bıktı bizden, gidin diyor artık.
Ya merak ediyorum.
Anne bak çöp dürterim üstüne atma.
Kanatları mı çıkarıyor o sesi?
Evet. Hayır, kanatlarının altındaki yer olması gerekiyor.
Kanatlar nasıl titreşiyor?
Of anne bana çöp bulduracaksın değil mi bana?
Hadi gel.
Yok mu? Dal.
Yok.
Şey bidonun kapağını şey yap. Olmaz mı?
Hayır, bidonun kapağı oraya sıkışır, olmaz.
Sıkışma.
Sıkışır.
Sıkışma.
Kapıya sıkışır.
Ne olacak o zaman? Bir tane küçük bir at şey dal bul da. Gece gece bu. Ha ha şey şey.
Ne ne?
E şunu dürtek işte, zaten hareket eder. Sen.
Tamam, tamam yürü.
Ben dürtmem. Üstüme gelir.
Ben ben hiç dokunmam.
Yarım saattir bana diyor ki Süheyla çöp ver. Çekil ben dokunurum.
Ben hareket etsin diye.
Çekil. <laughs> Ölürüm galiba. Çekil arkasından dürteceğim. Üstüme gelir. Çekil şuradan. Uzatsana ışığı. Hiçbir şey görmüyorum.
Tamam. Hello.
Daha iyi görünüyor.
Ya sabır ya.
<laughs> Şuna bak.
Paşa'ya benziyor. O da böcek türlerinden.
<laughs> Hadi gidelim gel. Yürü.
Kurbağa arayalım bence.
Gece sabahca dinlersin artık onu.
Ne olacak benim odamın şeyine sonuçta.
Tamam işte senin odan.
Ne olacak işte ben dinlerim. Niye hayvanı dürtüklüyoruz?
Saçlara bakar mısın? <laughs> Senin odanın penceresinde ben ne yapayım?
Saçlarımla neden dalga geçti?
Dağınık olduğu için.
Toplayamam.
Murat! Orada ışığı tutuyorum, susuyor. Işığı çekiyorum. Başlıyor. Sabahca onu dinleyeceğiz.
Sonra diyor ki bir tane diyor bir şey bul da dürtek diyor üstüme gelecek sonra.
Buldunuz mu?
Ay.
Çekirgeyi mi? Evet, aynı yerinde.
Ha.
Hı.